Kabak.
Tarlaya ektim, tarlaya ektim, biçtim oldu 5 kabak.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Dat yandınız. Özlem Hocam kameranızı kapatın lütfen.
Özlem Hoca
Bye bye.
Ektim biçtim tarlaya altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
<laughs>
<laughs>
Biçtim tarlaya beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ayfer numarası yapma.
Kaç kabak olur?
Ayfer dondu lan.
Donmaya gitti.
<laughs> Abi donarsa da çıksın ya.
Yapma.
Zoom'un yani onun zoom'u kötü ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ama ben doğruyu söyledim Serdar.
Beş kabak olmaz deyince o kadar çok şaşırdı ki böyle kaldı.
Hayır, soruyu bekliyorum ben de. O yüzden soru gelmeyince.
Ya ben soruyu sordum. Donmuşum, ne yapayım yani?
Kabak gibi, kabak gibi
Hadi çıktım ben.
O da iyi
Tamam.
kaldım böyle. Kabak gibi.
numaraymış yani.
Ayfer Hocam da kapatıyor.
Ayfer numaran kaçtı?
Vallahi tamam hadi.
Benimki beş çıktı.
Tamam
Serdar başla.
Numaram 5.
beştim ben. Ben de çıktım.
1, 2, 3, 5.
Ben de çıktım.
Ay 1 2 5.
1, 2, 3, 5. 1, 2, 5.
1 2 5.
3 yok. Ben başlatıyorum.
Serdar başla.
Ektim, biçtim. Tarlada 3 kabak oldu.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
7 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
2 kabak olur. Ben de çıkıyorum çünkü.
<laughs>
Tamam.
Ektim, biçtim tarlaya 3 kabak oldu.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
3 kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
<laughs> Ya kaç kabak olur? <laughs> Şeyden kazandı.